Sen El-Vâsi'sin. İlmi, rahmeti, kudreti ve affı bol olansın. Sınırsız ve sayısız nimet sahibi, rızkı bütün yaratılmışlara yayılansın. Varlıkları yaratan, onları yarattığı gibi bırakmayan, koruyup gözetensin. İnsanı doğuştan itibaren bir düzen ve aşamayla büyüten, yetişkinliğine ulaştıransın. Zor işlerinde daima kolaylık bulur. Senin El-Vasi ismini zikreden hırs ve sıkıntılardan kurtulur. Sen dara düşen kullarının gönlüne ferahlık verensin. Kullarına infak edin ben artırayım diyensin. Nimetlere emanet gözüyle bakılmasını öğütleyensin. Verdiğin nimetin yok olup gitmesinden, lütfettiğin sağlığın bozulmasından sana sığınırız. Ey rahmetiyle her şeyi kuşatan Rabbimiz! Bizi Allah yolunda harcayanlardan eyle. Amin.